Toplumun tüm bireyleri için yaşanılası bir şehir olma yolunda ilerleyen huzur kenti Düzce'deyiz. Düzce, engellerin teker teker yıkıldığı, gelişen bir şehir. Düzce'de öykümüzün kahramanı Önder Sert. kırk yedi yaşında, evli ve bir çocuğu var.
sekiz yaşında ateşli havale geçirdim. Benim babam o zamanlar Ankara'da polisti. Babam beni polis otosuyla alıp da götüresiye kadar aslında bu engel benim kulaklarıma kadar çıkmıştı.
Önder, doktorların gayretiyle hayata tutunmayı başarmış durumda. Bir dönem çalışıyordu. Ancak artık işe gidemiyor, devletin yardımlarıyla yaşamını sürdürüyor. Günlük hayata tekerlekli sandalyesiyle katılan Önder, kendisine kaba davrananlar olduğu gibi kibarca yaklaşanlarla da karşılaşıyor. Eskiye nazaran toplumun şimdilerde daha bilinçli olduğunu dile getiren Önder, bunda eğitimin katkısına işaret ediyor. Onun gündelik hayatı hemen herkes gibi etkinliklerle dolu. Arkadaşlarıyla gezmeyi çok seviyor. Zaman zaman düğün gibi toplumsal etkinliklere katılıyor. Özellikle futbol maçı izlemeye bayılıyor. Futbol maçları için İstanbul'a bile giden Önder, yollarda karşılaştığı engelleri bir şekilde aşıyoruz diye anlatıyor.
Biz istiyoruz ki sokaklardan bize sağlıkların engel olmamasını istiyoruz. Bize böyle acıyacak gibi bakılmamasını istiyoruz. Kaldırıma çıkıyorsun, bir araçla karşılaşıyorsun. Geriye dönüp bir daha inmen gerekiyor. Bu sefer trafiğin içine giriyorsun. Arkada arabalar dat dat dat. Ondan sonra bir kaldırıma çıkıyorsun, gidiyorsun. Buradan bir çıkış var ama diğer yerde iniş yok.
Nasıl ki gece varken gündüz yoksa, engellerin önündeki fiziki engelleri kaldırırsak, engelli bireylerle karanlık günlerden güneşli, aydınlık ve sevgi dolu yolculuğa birlikte çıkabiliriz.
Önder sabahları oğluyla beraber market alışverişi yapıyor. Gün içinde parka gidiyor baba oğul. Futbol oynayan oğlunu izlemekten gurur duyuyor. Önder'in dudaklarından dökülen şu son sözleri aslında kalbinden geliyor.
Vallahi Allah bana mutluluğu vermiş. Benim çok güzel bir evliliğim var. Çok güzel bir oğlum var. Bütün günümü onlarla geçiriyorum. Daha ne isteyebilirim? Çok güzel bir, bir mutlu bir ailem var. Yeter. Daha fazla bir şey istediğimiz yok.
Şimdi de dikkatinizi Litvanya'ya çekmek istiyoruz. Inga Filipovic, kırk dört yaşında bir fiziksel engelli. Henüz bir yaşındayken büyümesinin başkalarına göre daha yavaş olduğu görüldü. Kalp yetmezliği, osteoporoz, katarakt gibi semptomları ilerlemekte.
Kai man buvo septyni mėnesiai, aš jau ropuodavau taip greitai, kad man buvo neįmanoma pagauti. O kai buvo vienuolika mėnesių, aš tiesiog šliaužiojau koridoriuj, pamačiau, kaip mano mamos brolis valgo bananą.
Inga çocukluğundan bu yana şarkı söylemeyi çok istiyordu. Sahneye, tiyatroya, müziğe her zaman ilgi duydu. Dünyaya gelmesinin mutlaka bir anlamı olduğunu düşünen Inga, hayatına son veren insanları anlamıyorum diyor. Mücadeleden hiç vazgeçmiyor. Karşısına çıkan zorluklarla baş etmenin bir yolunu buluyor.
Kuo toliau, tuo labiau man tie skausmai. Bet sakau, va, naktį pabundu, kai skauda, įsikandu pagalvę ir iškenčiu. Praeis. Žinau, kad mano organizmas labai reaguoja į oro kaitą.
Geçmişi değiştiremeyiz ama gelecek hala bizim avuçlarımızın içindedir. Bizler farklı olsak da birbirimizi öyle sarmalıyız ki bir anda değiştirmeliyiz dünyayı. Ülkenin ve toplumun sundukları mıdır insanı mutlu eden, yoksa kişinin hayata bakışı mı? Ancak engel olmamak da büyük bir kolaylık değil mi?